Merhaba arkadaşlar. Bugün Beytullah abinin arılığındayım. Ee, şimdi şöyle bir durum oldu. Ee, mesajlarda ve özellikle beni arayıp ana arı siparişi vermek isteyen arkadaşlar oldu. Şunu söyleyeyim, ben arı satmıyorum. Ana arı satmıyorum. Ee, sadece videolarını çekiyorum. Ee, ana arı, Beytullah Bey ana arı sattığı için bugün onun yanına geldim. Çünkü bayağı bir mesaj aldım bu konuyla ilgili. Ee, ana arılarınızı Beytullah Bey'den alabilirsiniz. Şimdi e, Hayrullah Demir e, ve babası Beytullah Demir beraber çalışıyorlar arkadaşlar. E, beraber ana arı üretiyorlar. E, bir anlatır mısın ne yapacağız? E, nasıl bir işlemden geçiyoruz?
Ya ana arı üretimimizde bizim e, yaklaşık olarak iki bine yakın bir ana kutumuz var. Üretim yapıyoruz.
İyi maşallah, güzel.
Teşekkürler. Öncelikle başlatıcı kovanımızda ana arılarımızı aşılama yaptıktan sonra başlatıcı kovanımıza veriyoruz. Başlatıcı kovandan sonra bir gün beklettikten sonra besleme kovanımızı alıyoruz.
Hı hı. Evet. Bu da besleme kovanımız.
Bu da besleme kovanımız. Şu an besleme kovanı bir açalım isterseniz bir bakalım.
Evet, açalım bir gösterelim. Besleme kovanı önemli bildiğim kadarıyla.
Tabii ki.
E, o yüzüklerin güzel beslenmesi gerekiyor.
Kesinlikle. Ha, ürettiğimiz ırk Kafkas'ın F bir ırkı.
Evet.
F bir üretiyoruz.
Kafkas'ı ben seviyorum arkadaşlar. Kafkas'ı güzel balı var.
Mesela şu şekilde.
Evet, şu yüzükleri görelim. Maşallah güzel. Oh, alasım geldi bak ha. Evet, var mı isteyen arkadaşlar? Güzel. Şimdi bunlar e, ne zaman çıkacak? Ne zaman transfer yapacak?
Bunlar beş gün sonra kutularımıza, anasız ana kutularımıza yerleştiriyoruz.
Evet.
E, akabinde bu kutularımızdan bu yüzükler çıktıktan sonra orada çiftleşecek ve satışa hazır hale gelecek.
Evet, maşallah yüzükleri güzel. E, şimdi bir de kutuları görelim. Küçük kutuları.
Olur. Bunu fazla da üşütmeden bırakalım yerine.
Evet, kapatalım. Evet. Hayrullah, e, şunu sormak istiyorum. Şimdi bizim Antalya bölgesinde sıcak bölgelerde özellikle e, Kafkas olmaz diyorlar.
Evet.
Ama benim birkaç tane tanıdığım arıcı var. Onlarda da Kafkas kırması var ve e, Antalya'dan hiç ayrılmadıklarını söylüyorlar.
Kesinlikle. Mesela
Senin arıların yanılmıyorsam burada kalıyor.
Antalya'da kalıyor ve Antalya'da mesela arılarım burada kalıyor.
E, Hayrullah arkadaşımız arkadaşlar e, Antalya'da arıcılık yapıyor. Yani başka illere gitmiyor. Kendisi burada çalışıyor. Ve arı ırkı da Kafkas kırması. Doğru mu?
Doğru. F bir Kafkas'ın. Bakalım.
Yani e, şimdi Kafkas Antalya'da, Akdeniz bölgesinde hani sıcakta olmaz diyorlar da ben birkaç arıcıyla da görüştüm. Gayet de memnunlar. Onlar da aynı şekilde e, Antalya'da kalıyorlarmış.
Mesela ben bu arıya, bu arı kıştan çıktığı zaman bir, iki, üç, dört, beş çıtayla kışa girmiş bu kovan.
Hmm.
beş beş çerçeveyle kışa girmiş.
üç tane bir, iki, üç, üç tane yeni ham petek atmışım ben.
Evet.
Mesela ilk attığımız çerçeve zaten şöyle göstereyim ben. Şurada bu. Zaten çerçeveden belli olur.
Abi güzel de şey olmuş ha. Balı var gibi.
Evet.
Şu bal şeyi çok önemli ya.
Kemer.
Kemer, evet.
Kesinlikle. Ya hem bal yapışı dediğim gibi ürettiğimiz analarda ırkları bu şekilde oluyor. Aynı zamanda yavru mesela. Yavru şöyle kapatmış mesela etrafta.
Evet. Şimdi şöyle kendimi göstereyim. Arkadaşlar biliyorsunuz e, benim arılıkta bu şekilde ben gezemiyorum. E, şu anda bir tane geldi ama bakın şöyle arılık e, gayet e, büyük ve bir sürü kovan var. Arı gayet güzel, sakin. Bu Kafkas kırması diyoruz değil mi?
Evet, F bir.
F bir.
Kafkas'ın F biri.
Kafkas'ın F bir. Zaten e, anaları da bunlardan üretiyorsun değil mi? Damızlığından.
Kesinlikle. Şu anda satışa sunduğumuz arılar, analardan çıkacak ırk bu.
Evet.
Mesela bunu birkaç gün önce vermişim. Şuraları tamamen yumurtlamış bakın.
Aa, evet güzel. Ya benimki de öyle ya. Ben arkadaşlar biliyorsunuz ben de aldım ya bir tane Kafkas kırması.
Mesela yumurtlamış.
Ee, şu anda çok memnunum. Hayrullah bu e, başlatıcı mı oluyor?
Hayır. Bu aşılama yap aşılama yaptığımız değil mi bu?
Aşılama yaptığımız.
Aynen.
Ha, aşılama yaptığınız.
Bu aşılama yaptığımız kovanımız.
Güzel. Sakinliği önemli tabii.
Tabii yavrusu,
Hı, tabii ki.
Tabii.
sakinliği.
Yavru düzeni.
Evet.
İşte.
Evet. Evet abi, sakinlik e, biraz bayağı bir önemli benim için.
Ha. Şimdi bu arı. İşte bu arıyı öte elle bir elle.
Şimdi Beytullah Demir ve Hayrullah Demir'in e, ana üretim yerine geldik arkadaşlar. E, bize bir tane açabilir misin Hayrullah?
Tabii ki. Mesela şunu açalım.
Şimdi e, anladığım kadarıyla buradaki ana kutularında yeni çiftleşmeye başladı herhalde.
Tabii ki analar şu anda yeni yeni çiftleşmeye başladı. Ee, yaklaşık olarak bir on gün, on bir gün sonra analarımız satışa hazır olacak.
He, çünkü zaten kapanmasını bekliyorsun.
Tabii ki kesinlikle. Yavruyu kapatmadan satışa çıkarmıyoruz biz o anaları.
Evet. Evet, en güzeli. Yani arkadaşlar e, ana arı satan kişilere buradan seslenelim. Yani kapanmadan e, analarınızı satmayın.
Kesinlikle. Mesela şu anamız bu yumurtlamaya başlamış.
Bakayım.
Şu anda şöyle açalım.
Evet.
Bakın. Zaten burada anada, aradaki sakinlik de bu.
Hemen dur.
Şöyle yaklaştırayım. Bu daha yeni örmüş bunu.
Evet, ben şu anda yumurtalarım çok güzel, bembeyaz.
Evet.
Şu anda yumurtlamış, yumurtlamış.
Bir anayı da görelim.
Tabii ki.
Bakalım.
Ama bu yavruyu kapatacak. Kapattıktan sonra satışa sunacağız bunu.
Aynen.
Şu şekilde kesinlikle satışa veremeyiz.
Yani şimdi şu anda arkadaşlar telefon açıp da boşuna demeyin yani e, bize oradan yüz tane elli tane ana gönder ya da on tane ana gönder demeyin. Çünkü yok.
Ya şu anda on gün sonra
Şu anda yani bu, bu yani hazır olmadan satışı yapmıyoruz diyorsun.
kesinlikle. Şu anda anamız mesela şurada
Evet.
ilerliyor.
Evet. Bu daha ilk yumurtaları.
Tabii ki.
Daha böyle beslendikçe olgunlaşacak.
İrileşecek.
Değil mi? İrileşecek.
Zaten bizim gözlemlememizden biri de bu. Hani takibimizdeki olan şeyler. Ana nasıl irileşecek mi? Hani verimi nasıl?
Evet.
Amacımız bu.
Tabii o yumurta kapanacak. Ee,
Ondan sonra ananın durumuna bakacağız. Ananın durumu nasıl? Ee, irileşme durumu, yumurta potansiyeli, atış şekli, yumurtayı yumurtlama şekli. Ondan sonra hoşumuza giden, uygun gördüğümüz anaları satışa çıkaracağız.
zaten e,
Çünkü bu süreçte de zaten amacımız bu. Yavruyu kapatmadan, tam olarak kapatmadan zaten bu belli olmaz. Tam ananın e, ayarı diyelim, kıvamı.
hı hı. Evet.
Mesela bir kutu da şurada açalım mesela.
Arkadaşlar şunu atladık çünkü e, ben biraz önce baktırdım arkadaşa. Bunda yavru yoktu. Çünkü bunlar e, bazıları yeni konmuş, çiftleşmemiş olabilir. Doğru mu?
Doğru.
Şey çünkü uçuşa bazen geç çıkıyor ana.
Evet, tabii tabii. Geç çıkıyor.
Havalardan dolayı.
Mesela burada da bu da mesela yumurtlamış. Anamız da burada mesela.
Evet, anamız burada. Ben alayım bunu.
Tabii ki.
Kafkas'ın ek biri.
F bir.
Evet, güzel.
Yumurtaları açayım istersen şöyle.
Ha, gördüm gördüm.
Aha şu şekilde.
Yumurtaları da gördüm. Evet.
Ya arıdaki mesela çıkan nesildeki, bundan sonra çıkan nesil mesela bu şekilde çıkacak.
Tut.
Bu uyumda. Mesela anamızda.
Evet, şimdi bunların kapanmasını bekliyoruz. Doğru mu?
Tabii ki bunlar kapanacak. Kapandıktan sonra tekrar e, ananın durumuna bakacağız. Bugün gördüğümüz anayı satışa çıkaracağız.
Evet, bu da yaklaşık bir on günü mü bulacak?
Ya bir on gün sonra e, yani bir
Bir haftayı.
Bir hafta sonra.
hafta
Evet,
Bir haftayı
on gün içerisinde şey yapar.
çünkü daha
bir yedi günü bulur.
ha, çünkü yedi günü.
Yedi günü bulur. Yedi günü bulur.
Sipariş vermek isterseniz e, Antalya'da Konyaaltı'nda bulunuyoruz. E, bir de şeyi söyleyeyim, ana yüzü satmıyoruz. Çünkü sorarlar.
Ana yok, ana yüzü satışımız yok.
Heh. Ana yüzü satışımız yok. Onun için arayın, aramayın. E, mesaj boşuna çekmeyin arkadaşlar. Ama siparişinizi verebilirsiniz. Şimdiden Beytullah Bey e,
Şöyle ana yüzüğü şöyle alalım.
hı, buyur.
Ayhan Bey şu şekil. Ee, önceden mesela e, durum telefonunu açabilirler. Ha, durumumuz müsait olursa ha o değerlendiririz.
Hı hı. Ha, tamam.
Değerlendiririz.
Ama şu anda elinde yok herhalde.
Ha, şu anda e, kendi kutu doldurma aşamasındayız. Kutuyu doldurduk. Onun için e, biraz yüklü Tek kişi, tek kalem çalıştığı için biraz zorlanıyoruz.
Evet. Evet.
<laughs> Onun için çünkü biz işçiye e, aşılama yaptırmıyoruz.
E, o zaman
Veyahut da işçiye besleme yaptırmıyoruz.
ha, kendi yapıyorsun her şeyi.
Hep kendi elimizde, ailece.
O zaman
Eşim, oğlum ve de ben.
mesela evet o, o zaman arayabilirler.
<laughs> Başka kimse yok. Tabii.
Ee, yüzük isteyenler de. Bir telefon numarası verebilir misin abi?
sıfır beş yüz otuz altı yedi yüz otuz yedi kırk dokuz kırk beş.
sıfır beş yüz yedi beş yüz otuz sekiz seksen bir elli iki. Hani babama ulaşılmadığı zaman hani bana da ulaşabilirler bazen.
Evet. İki telefonu da arayabilirler.
Tabii tabii iki telefonda arayabilirler.
Arayabilir.
Tamam. Evet, ben bunu zaten şey yazacağım arkadaşlar. Altta yorumlar bölüm açık e, açıklama bölümüne de yazacağım. Telefon numarasını, ismini, soy ismini oradan da arayıp ulaşabilirsiniz. İl dışına gönderebilecek misiniz? Var mı öyle şey?
Tabii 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 sıkıntı yok.
Tabii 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 tabii. Teslim il dışına da gönderebileceğiz. E, Türkiye'nin her tarafına gönderebiliyoruz.
Evet.
Göndermede sıkıntımız yok.
İyi.
İl dışına.
Tamam.
İl dışına gönderebiliyoruz. İstediği yerde alabilirler.
Evet. O...
İstediği yerden sipariş verebilirler.
Aynen.
Yüzük. Yüzüklerin mesela şu ebatları, boyları.
Evet, gayet güzel yüzüklerin ebatları.
Tabii ki. Ama şu da var. Bazen yüzükler ufak olsa da içerisine o kadar böyle şey analar çıkıyor ki.
Güzel ana çıkıyor değil mi?
Güzel analar çıkıyor ki.
Yüzük ufak olsa da çıkıyor, evet.
Şimdi Ayhan Bey, biz burada ailece çalışıyoruz.
Evet.
Eşim, oğlum, kendim.
Yenge kolay gelsin. Evet, ben her geldiğimde yengemi görüyorum burada. Ee, maşallah çalışması çok şey istekli. Benim hanım gelmiyor ama benim arıla.
Buna, buna bakmış mıydık?
Hı?
Buna bakmıştı, bakılmış mı?
Hı hı.
Arkadaşlar bu şekilde kontrol ediliyor.
Yani bu daha yeni kontrolümüz. Bak yüzük takmışız buna.
Evet. Bakayım abi.
Daha yeni yüzüğü bozmuş çıkmış.
Bozmuş çıkmış.
Ha, anayı arıyoruz. Şimdi anayı bulacağız.
İşte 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 işte.
Çaylak anamız orada geziyor. Heh.
Bak öbür tarafa geçti. Kaçıveriyor hemen.
Tabii ki. Şu anda
İşte.
Mükemmel ana, mükemmel.
Nasıl hızlı geziyor ha.
Büyüklüğü de mükemmel. Gramı da mükemmel. Her güzel. Güzel. Ananın tavrı, şekli, her şey şeması güzel. Evet.
Şu arka bahçede komple ana kutuları var arkadaşlar. Abi bereketli olsun.
Sağ ol, teşekkür
Teşekkür ediyorum.
çok teşekkür ederim.
ederim Ayhan Bey.
Sağ olun.
Hayırlı satışlar diyorum.